Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere bir kalıp sabundan 5 litrelik sıvı sabun elde etme. Evet, çeşitli rivayetlere göre çok kaliteli olduğu söyleniyor. Malzememiz kaliteli, yapan kaliteli. Bakalım, görelim nasıl yapılıyor. Bunun için malzemelerimiz bir kalıp sabun, 5 litre su, bir rende ve tabak, pardon bir de tencere var kaynatmak için. Bunları alıp kaynatıyoruz muhallebi oluncaya kadar arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl yapılıyor.
Merhaba arkadaşlar. Evet, sabunumuzu aldıktan sonra şu şekilde rendeliyoruz. Gördüğünüz gibi. Oo, kaşar peyniri gibi oldu mübarek. Bunu rendeleyeceğiz. Muhallebi kıvamına gelinceye kadar kaynatacağız. Ve sonra da soğuyacak arkadaşlar. Evet. Rendemizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bayağı zor oluyor. Sabunu bu kadar kaldı Allah'ın izniyle. Oo. Bitiriyoruz, bitiriyoruz, bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, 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 evet. Sabun da yeni aldığımız için yumuşacık. Tazecik. Çıkacak aslında. Evet arkadaşlar. 5 litre suyumuzu aldık. Amanin. Amanin. Aldık. Döküyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşalım. İçini görelim, görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oo, şimdiden olmaya başladı. Şimdiden olmaya başladı Allah'ın izniyle. Oh, oh, oh. Maşallah şu kıvama bakın. Şu köpüğe bakın ya. Doğal köpük arka. Oha, pardon. Pardon arkadaşlar. O evi batırmadan halledelim bu işi. Evet, evet, evet. 5 litre. Maşallah. Tenceremizde gördüğünüz gibi 5 litreyi aldı. Hemen ateşlemesini yapalım fırının. Oo. Evet arkadaşlar. Bir metal kaşıkla yapalım. Tahta kaşık kullanmıyoruz. Neden derseniz tahta kaşık özütüne işleyeceği için çıkarması, temizlemesi zor olabilir. Biliyorsunuz tahta kaşıkları bulaşık makinesine de atılmaz. Evet arkadaşlar. Böyle karıştırıyoruz muhallebi kıvamı oluncaya kadar.
Evet arkadaşlar, tenceremiz kaynamaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Yalnız muhallebi olacağı da benzemiyor bu ya. Ama her taraf mis gibi sabun koktu. Şimdi bunun sıcaklığından biraz daha kaynatacağız. Soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi taşım taşım mis gibi sıvı sabunumuz.
Evet, az sonra neticeye bakacağız Allah'ın izniyle. Allah utandırmasın inşallah. Evet arkadaşlar. Kaynamaya devam ediyor. Birkaç dakika daha kaynadıktan sonra kapatıp soğutacağız. Evet arkadaşlar. Kaynatıp soğuttuğumuz sıvı sabunumuz gördüğünüz gibi harika bir netice verdi. Evet. Hayretler içerisindeyim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz kaymaklanmış, soğuyunca balkona koymuştum. Ve gördüğünüz gibi bir kalıp sabunla koyu koyu 5 litre. Hatta bunu 6 litrede yapabiliriz arkadaşlar. Evet, tortuyu katıp şekilde karıştıralım biraz. Evet. Çok harika bir sabun oldu arkadaşlar. Harika. Gördüğünüz gibi akacak mı? Onu da görmüş olacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şişemiz gördüğünüz gibi çok güzel akıyor. Sıkıntı yok. Ama hafif de sulandırabiliriz isterseniz. Bu da oradaki o yoğun tabakayı ele daha rahat gelmesini sağlar. Evet arkadaşlar. Bir kalıp sabundan 5 litre sıvı sabun elde etmesini izledik arkadaşlar. Lütfen abone olup kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Sevgilerimle. Hoşça kalın.